Dediği gibi duyduğumuz haber de bizi çok etkiledi, çok üzdü yani.
Evet, daha önceki röportajda da yan yana geldiğimizde yine bir üzücü haberle karşılaşmıştık ama bu sefer de tekrardan bir üzücü haberle karşılaştık.
Yani ülkemiz e, her anlamda dışarıdan bir e, tepkiyle, bir yaptırımla, bir şeyle uğraşılan bir ülke olduğu için, yani güçlü bir ülke olduğumuz için herkes bizle uğraşmaya çalışıyor. Bunlar da sık sık yaşadığımız durumlar olmuş oluyor ister istemez.
Evet. Güzel bir sebepten gittiniz, güzel bir sebepten geliyorsunuz ama çok üzüntülü bir haberle döndüğünüz için biz de inanın sizin kadar mutsuzuz.
Evet.
Yalan. Sonra da söyleyecek başka bir şeyimiz yok. Sizin varsa buyurun.
Teşekkür ederiz. Öncelikle siz nasılsınız?
Biz de teşekkür ederiz. Koşturuyoruz. Yılmaz Bey geldi. Kubilay Akay geldi. Şeyda.
Evet, evet.
Onlarla karşılaştınız mı orada?
Karşılaştık, merhabalar.
Evet, birlikteydik.
Buradaki tamamen Cannes Film, Cannes Film Festivali'ne tamamen çağırmanızın maksadı neydi? Onu tam olarak öğrenebilir miyiz?
Dizimizin başarısını kutlamak.
Dizinin başarısı.
Evet.
Evet.
Ve bu ilk oluyor.
Herkese salam, kanalıma hoş gelmişsiniz. Kan Çiçekleri dizi oyuncusu Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş e, etkinlik dönüşü röportaj verdi. Biz de sizlerle yepyeni görüntüleri paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın.